Evet, İsrail yirmi gündür Gazze'yi, Gazze şehrini vahşice bombalıyor. Sivil, kadın, çocuk, hastane, okul demeden, bunları ayırt etmeden saldırıyor. İsrail aslında tam bir savaş suçu işliyor. Tabii saldırılarda çoğu kadın, çocuk, insanlarımız, kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz orada hayatını kaybediyor. Şehit olanların sayısı da beş bini aştı. Ben Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten çok büyük bir acı. Türkiye Belediyeler Birliği olarak tüm belediye başkanlarımızla, meclis üyelerimizle beraber Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu bir kez daha burada ifade etmek isterim. Tabii nasıl olacak bu iş? Bununla ilgili sürekli biz de düşünüyoruz neler yapabiliriz diye. Cuma günü meclisimizi olağanüstü toplantıya çağırdım. Gazze'yi kardeş şehir olarak ilan etme, kardeş şehir olarak kabul etme konusunda meclisimize bir önerge sunmuş olduk. İnşallah Cuma günü oy birliğiyle böyle bir karar alacağız. Yani manevi olarak onların yanında olduğumuzu ifade etmiş olacağız. Gazze ve genelde de Filistin'in yeniden imarının ve inşasının yapılması lazım. Bu konuda ihtiyaç duyulan her türlü desteği de vermemiz gerektiğine ben inanıyorum.